Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Bu sohbetimizde inşallah Kadir Gecesi'nde Melaike-i Kiram'ın, Sidre-i Münteha'nın meleklerinin Cebrail Aleyhisselam başkanlığında Kadir Gecesi'nde ceste ceste, peyderpey nasıl indiklerinden bahsedeceğiz inşallah. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Buhari'deki bir hadis-i şerifte ne diyor demiştik? Diyordu ki: Teharrav leyletel kadri fil aşril evahir min Ramazan. Kadir Gecesi'ni son on gecede arayın. Yani yeri sabit değil. Her geceyi değerlendirmemiz için Allah Celle Celaluhu böyle takdir etmiş. Kadir Gecesi geziyor Ramazan içerisinde. En çok da Ramazan'ın son on gününde demiştik. Fi evtariha, özellikle de son tek gecelerde. İşte bundan dolayı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam son on gece geldiği zaman, son on gün geldiği zaman Ramazan'da o kadar çok ibadete sarılırdı ki başka hiçbir zaman o kadar kendisini zorlamazdı ibadet için. Dünyevi işlerini de bırakırdı tamamen. Müslim'deki bir hadis-i şerifte Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anha diyor ki: Kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yectehidu fil aşri ma la yectehidu fi gayri. Son on gün geldiği zaman Ramazan'da Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'ın ibadete cehd ve gayret göstermesi kadar başka hiçbir zaman o kadar ısrarla cehd ve gayret göstermezdi ibadete. Bu kadar düşkün olurdu. Hiçbir zaman olmadığı kadar. Çünkü Kadir Gecesi senenin en zirve gecesi. Adına başlı başına Kadir Suresi var. Zaten Kadir Suresinin dört ve beşinci ayeti kerimesinde de Allah Celle Celaluhu buyuruyor ya: Tenezzelul melaiketu ve'r-ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emr selamun hiye hatta matla'il fecr. O gece, yani Kadir Gecesi, ruh yani Cebrail Aleyhisselam başkanlığında Sidre-i Münteha'nın melekleri, Sidre-i Münteha diye geçmiyordu da e, hadislerde var tabi. Cebrail Aleyhisselam'la birlikte melaike-i kiram her hayırlı, güzel, selamet iş için, rahmetle alakalı iş için, bizim hayrımız olan her iş için inerde inerler, inerlerde inerler.
Ne zamana kadar? Fecre kadar, fecrin tuluğuna yani imsak vaktine kadar inerler. Ve o zamana kadar diyor selam ve selamet vardır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu olayı teferruatıyla bize şöyle anlatıyor. Bunu bize Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amcasının oğlu ve büyük alim, büyük sahabi Hazreti Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma aktarıyor. Beyhaki'de var. Şuab-ül İman'da yani anlatıyor Beyhaki. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki فَاِذَا كَانَتْ لَيْلَةُ الْقَدْرِ, Kadir gecesi olduğu zaman, Kadir gecesi geldiği zaman يَأْمُرُ اللّٰهُ Cibril'e, Allah Celle Celaluhu meleklerin en yücesi olan, imamı olan Cebrail Aleyhisselam'a, Ruhul Emine emreder. Ne emreder? En yenzile ilel ard. En yenzile ilel ard ma'al melaike. Yeryüzüne, dünyaya inmesini melaike-i kiramla beraber dünyaya inmelerini emreder. Ve yenzilu Cibrilu ma'al melaiketi ilel ard. Cebrail Aleyhisselam da bu emir üzerine Kadir Gecesi'nde melaike ile birlikte Sidre-i Münteha'nın melekleri, yedi semanın üzerinde Sidre-i Münteha var. Sidre-i Münteha çok yüce bir makam. Cebrail Aleyhisselam'ın makamı bütün yedi semavattan daha yüce, daha muhteşem, daha büyük ve biliyorsunuz Miraç'ta da Peygamberimiz Aleyhisselam Cebrail'i orada bıraktı. Oradan sonra yalnız gitmişti. Mahlukatın son sınırı yani. Oradan sonra uluhiyet alemi başlıyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Sidre-i Münteha'nın yüce meleklerinden sayısını kimsenin bilemeyeceği miktarda çok sayıda melaike-i kiramla birlikte inerler yeryüzüne Kadir Gecesi'nde. Ve ma'ahum livaul ahtar. Yanlarında da yeşil bir sancak vardır. Büyük bir ordu gibi sanki. Rahmet ordusu ama bu. Yeşil sancak vardır. Yüce bir sancak. Çok muhteşem, çok muazzam, büyüktür. Ve minen nur, o da nurdandır diyor. İnne Cibril'e yerküzü livaahu alel Ka'be. Cebrail aleyhisselam bu yeşil muhteşem nurdan olan sancağı Kabe'nin damına diker. Yeryüzünün merkezi orası.
Başka rivayette ise bir değil dört sancakla inerler diyor. Buradaki rivayette yine aynı kişi söylüyor tabii bunu, Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma. O da Gunye'deki rivayette Abdülkadir Geylani Kaddesallahu sırra e, Hazretlerinin e, kitabında Gunyetü Talebin var ya, Gunye'de anlatıyor. Orada da dört tane diyor. Abdullah İbni Abbas Peygamberimizin amcasının oğlu, ikisinde de anlatan ilk ravi o, rivayet eden o. İnne Cibril'e yerküzü livaahu alel Ka'be. Cebrail aleyhisselam bu yeşil muhteşem nurdan olan sancağı Kabe'nin damına diker. Kabe'nin damına. İkincisini Peygamberimiz aleyhisselatü vesselam'ın mescidinde Kubbe-i Hadra'ya, Peygamberimizin kabrinin tam üzerinde hizasında Kubbe-i Hadra, yani yeşil kubbe var ya, o muhteşem kubbe, ikinci sancak oraya dikilir. Üçüncüsü Mescid-i Aksa'ya dikilir. Rabbim Mescid-i Aksa'mızı hürriyete kavuştursun. İsrail'in zulmü altında inliyor. Rabbim en kısa zamanda Müslümanlara da Kudüs'e de ferec nasip eylesin. Dördüncü liva yani sancak da Hazreti Musa Aleyhisselam'ın Allah'tan Celle Celaluhu vahiy aldığı Tur-i Sina'ya, Sina Dağı'na, oradaki mescit var, mescide diker. Ve sonra Cebrail Aleyhisselam altı yüz tane kanadını açar. Cebrail Aleyhisselam'ın altı yüz tane muhteşem kanadı vardır. Tabi bu kanat bizim bildiğimiz manada bir kuş kanadı gibi kanat değil. altı yüz boyut mu deriz artık? Yani altı yüz değişik rahmet kanalları. Bütün rahmetler saçılır. altı yüz kanat açılır. Hatta hiç açmadığı iki kanadı vardır ki Cebrail Aleyhisselam'ın, onu sadece Kadir Gecesi'nde açar. Birini açar ta doğuları kaplar o. Birini açar ta batıları kaplar. Evet. Sonra Cebrail Aleyhisselam emrindeki o inen meleklerle birlikte indikten sonra onlara emreder. Der ki teferragu fil ard. Yeryüzüne dağılın. Sellimu ala kulli mümin. Bütün müminlere selam verin. Dua edin. Allah'ın selamını eriştirin. Selamet için, dua için yayılırlar her tarafa. Fe yusellimune ala kulli müslimin. Onlar bütün müminlere, Müslümanlara, yeryüzündekilere selam verirler. Melekler dağılırlar, dua ederler. Yuemminune ala duaihim. Müminlerin dua edenlerine amin, amin ya Rabbi kabul eyle derler. Kimisine Allah'ın mağfiret eyle buna derler.
Kimisine farklı dualar ederler, herkesin durumuna göre. Kimisine de hidayet dilerler. Allah hidayete erdirsin derler. Durumu iyi olmayanları Allah hidayete erdirsin. Allah hakkı buldursun derler. Ve diyor ki Peygamberimiz, o melaike-i kiram ordusu yusellimune ala kulli müslim, her Müslümana selam verirler. Ve ala kulli gaidin ve gaimin ve raki'in ve sacidin ve hamidin ve şakirin ve zakirin, her dua edene, her zikir edene, her Kur'an okuyana, her namaz kılana, secde yapana, rükû yapana, hamd edene, şükredene, bir şekilde Allah diyene, o geceyi değerlendirmeye çalışana, Kadir Gecesi'nden hissedar olmak isteyen herkese selam verirler. Tabii kimisi de uykuda yakalanır. Uykudakilere de selam verirler. Ama uyanık olanlar daha büyük hissedar olurlar tabii ki. Kimisine dokunurlar. Fe yusafihunehum hatta yetlu'al fecr. Peygamberimiz diyor ki onlarla fecrin tuluğuna kadar kimisi de musafaha eder. Fe yusafihunehum hatta yetlu'al fecr. Fecre kadar bu devam eder. Selam verme işi, efendim amin deme işi, dua etme işi. Kimisinin hatta alnından öperler. Kimisiyle musafaha ederler. Kimisine sadece selam verirler. Herkesin seviyesine göre. Kimisiyle melekler musafaha ederler, tokalaşırlar. Kimisinin alnından öperler. Kimisine sarılırlar. Allah'ın rahmetinin, bereketinin, feyzinin onlar üzerine olması için dualar ederler. Hatta sadece canlılara değil, kabirdeki, kabir alemindeki müminlere de giderler, selam verirler. Melaike-i kiramın bize temas ettiğinin, musafaha yaptığı ya da alnımızdan öptüğünün alameti biz görmüyoruz tabi. Ama alameti var. Bunun alametleri nedir? O anda insanda bir ürperti olur. Tüylerinde bir diken diken olma olur. İnsanda bir duygulanma olur. Bir huşu, bir saygı olur. Bir nuraniyet oluşur. Farklı bir hava oluşur. Tatlı bir hava oluşur. İnsanın gözü yaşarır. Kalbi incelir. İşte bunlar bir meleğin o Kadir Gecesi'nde geldiğine işarettir. Daha yüce kullara ise Cebrail aleyhisselam bizzat kendisi uğrar, bizzat kendisi musafaha yapar, bizzat kendisi gerekirse en yücelerinin alnından öper. Cebrail aleyhisselamın daha ötesinde de Allah'ın daha yüce kullarından bazılarına da Allah Celle Celaluhu bizzat kendisi selam verir.
Kimisine Cebrail aleyhisselam selam verir ve Allah'ın selamı var der onlara. Allah'tan selam getirir. Hani Yasin suresinde elli sekizinci ayeti kerimede selamun kavlen min Rabbir Rahim var ya, Allah'tan müminlere bir selam vardır. Cennette Allah Celle Celaluhu müminleri selamlayacaktır. Rabbim nasip eylesin en güzel haliyle. Ama Kadir Gecesi'nde de Allah Celle Celaluhu Cebrail aleyhisselam yoluyla ya da melaike-i kiram yoluyla selamını gönderir. Daha yücelerine ise Allah Celle Celaluhu bizzat kendisi selam verir. Ve o gece çok yüce bir tecelli olur. Küşufat olur, keşifler olur, zuhurat olur. Perde-i gayblar açılır, nicelerine cennetler gösterilir. Nicelerine en yüce alemler, en yüce ikramlar, alemler gösterilir, yüce ikramlar yapılır. Hatta o geceye büyük tecelli gecesi denir. Allah'ın özel bir nazarı, rahmet bakışı, güzel bir tecellisi vardır. Büyük tecelli gecesi denir bundan dolayı. Hatta Elmalılı Hamdi Yazır merhum da tefsirinde bu durumu böyle anlatıyor. Tenezzelül melâiketu ve'r-ruhu fîhâ bi'izni rabbihim min kulli emr selamun hiye hattâ matla'il fecr. Ruh yani Cebrail aleyhisselam ve melaike-i kiram fecre kadar, imsak vaktine kadar inerler de inerler. Selam, selam, Allah'ın selamıyla indikleri gibi her tarafta selamet oluştuğu, ruhaniyet oluştuğu, müthiş bir ruhaniyet oluştuğu gibi aynı zamanda hayırlı iş için inerler. Emrin selam. Ne demek? Her selam ve selametle alakalı iş için rahmet iner, feyiz iner, yani bereket iner, kimisine mağfiret iner, kimisine af iner, kimisine Allah'ın bizzat selamı gelir. Her birine değişik ikramlar, kimisine şifa iner, yani hayır adına ne varsa, değil mi? Kimisi bereket bulur, kimisi feyiz bulur, kimisi afiyet bulur, kimisi şifa bulur, kimisi ilim bulur, kimisi irfan bulur, kimisi çok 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 daha ötelerini bulur, Rabbin rızasını bulur. Ve rıdvanun minallahi ekber, Allah'ın razı olması, rıdvanına ermek de en yücesidir. Kimisi de rıdvan-ı ekbere mazhar olur. Allah'ın en yüce rızasına, razılığına, hoşnutluğuna mazhar olur. İmsak vakti geldiği zaman, fecir tulu ettiği zaman, feizâ tal'al fecr, fecir tulu ettiği zaman diyor Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam, nada Cibrilu, Cebrail aleyhisselam melaike-i kirama, meleklere nida eder.
Ya ma'şerel melaike, ey yüce melekler topluluğu, errahil, errahil. Rıhlet var, göç var, artık vazife bitti, yükseliyoruz, yerimize gidiyoruz. Ve onlar toplanırlar yücelere çıkmak üzere. Melekler tabi o sırada heyecana gelmişler. Acaba sonuç nedir? Allah Celle Celaluhu ne yaptılar diye hemen peşinen orada Cebrail Aleyhisselam'a sorarlarmış. Ya Cibril, ma sana'allahu li fi havaicil müslimin. Müslümanların ihtiyaçları için, havaic ihtiyaçları için Allah Celle Celaluhu ne yaptı? En büyük ihtiyacımız nedir? Allah'ın rızasıdır, hoşnutluğudur değil mi? Ne yaptı? Rahmetidir, mağfiretidir, aftır, selamettir, şifadır. Aynı zamanda da fereç. İslam aleminin kurtuluşu değil mi? Bunun hepsini istiyoruz tabi. Melaike-i kiram bunu sorunca Cebrail Aleyhisselam der ki, Allah Celle Celaluhu onların hepsini, salih kullarını mağfiretine, affına mazhar eyledi. Birçoklarına özel tecelliyle tecelli etti. Büyük tecelli oldu. Büyük açılımlar oldu. Allah birçoğuna selam verdi. Allah birçoklarına çok yüce nimetler, ikramlar, bereketler yağdırdı. Büyük tecelli ve büyük nazar oldu. Nazarı ilahi, rahmet nazarıyla baktı. Ve iyilerini tamamen affetti, mağfiret eyledi, tertemiz eyledi. İyi olmayan insanları ise, durumları biraz kritik olanları ise Allah Celle Celaluhu takdir etti. Salih kulları onlara şefaatçi kılacak. Allah Celle Celaluhu bizi salihlerden eylesin. Sonra melaike-i kiram yük, e, yükseklere doğru çıkmaya başlarlar. Birinci kat semanın melekleri karşılarlar. Heyecanla karşılarlar ve onlar da sorarlar. Ümmeti Muhammed'e Allah ne yaptı? Cebrail Aleyhisselam onları da müjdeleyince onlar da çok sevinirler. Adeta bayram yaparlar. Cuşu huruşa gelirler. Coşarlar, taşarlar. Sonra onlar ikinci kat semaya kadar bu kafileyi, Cebrail Aleyhisselam ve melekler kafilesini yolcu ederler. İkinci kat melekler, ikinci kat semanın melekleri karşılarlar, sorarlar. Onlar da müjdeyi alınca onlar da coşu huruşa gelir. Coşarlar, taşarlar, bayram yaparlar adeta. Çok sevinirler. Sonra onlar da bir sonraki semaya, onlar bir sonraki semaya derken hep önce karşılarlar, sonra uğurluyorlar. Sonunda yedinci kat semanın ötesinde Sidre-i Münteha'nın diğer melekleri karşılarlar. Onlar da sorarlar. Onlara da Cebrail Aleyhisselam müjdeyi verince onlar da sevinçten adeta deriz ya biz uçarlar. Zaten melekler uçar. Sevinçten uçarlar, bayram yaparlar. Zaten meleklerin iki tane bayramı vardır. Bizim yerde müminlerin nasıl iki tane bayramımız vardır? Ramazan bayramıyla Kurban bayramımız.
İdül Fıtr, Fıtır Bayramı, Ramazan Bayramı, İdül Adha, o da Kurban Bayramı. Onların da gökteki bayramı vardır. Onların bayramları, onlar uyumadığı için gecedir. Birinci bayramları ve en büyük bayramları Kadir Gecesi'dir. İkinci en büyük bayramları ve iki bayramının ikincisi de Berat Gecesi'dir. Ve onların bayramı da zaten bizim adımıza. Biz mağfiret olundukça, biz affa mazhar oldukça, biz rahmete mazhar oldukça, Allah'ın rızasına mazhar oldukça, en büyük kazanımlara mazhar oldukça onlar bayram yapıyorlar. Onların kendilerine ait hususi bir şeyleri yok ki. Her şeyleri Allah için onların. Bütün dertleri müminler. Onlarla seviniyorlar. Bayram yapıyorlar. Yani onların bayramı da yine bizim adımıza. Allah onları da bizi de hep sevindirsin. Tabi Cebrail aleyhisselam Sidre-i Münteha'ya varınca ya sükkâne semavat irci'u ila menazilikum. Ey semavat ehli, ey semavatın sakinleri, her biriniz kendi menzillerinize, makamlarınıza dönünün. Vazife bitti. Herkes kendi makamına, menziline döner. Tabi bütün semalar sevinçle coşuyor. Coşu huruşa gelmiş, kaynamış, heyecana gelmiş. Yüksek seslerle tekbirler getirenler mi dersiniz? Tesbihler edenler mi dersiniz? Şükürler edenler mi? Hamd edenler mi? Her biri bayram ediyorlar. En büyük bayram. Senenin en büyük gecesi, senenin en muhteşem gecesi, en büyük bayram ediyorlar. Tabi bütün semavat, yedi semavat bayram eder de onların üzerindeki arş durur mu? Arş ve arşın melaikeleri, en yüce melekler de coşu huruşa gelirler. Onlar da bayram ederler sevinçten. Tesbihlerini yükseltirler, tekbirlerini yükseltirler, hamd ederler, şükrederler, Allahu Ekber derler. Allah Celle Celaluhu çok iyi bildiği halde sorar. Ya arşi, ey benim yüce arşım. Lime rafa'te savtek? Niçin sesini yücelttin? Niçin sesini yükselttin? Der ki ya Rabbi, sen affeyledin ya, sen ümmeti Muhammed'e rahmet eyledin ya, mağfiret eyledin ya, onlara en yüce ikramlarda bulundun ya, bundan dolayıdır sevincimiz. Sevinçten coştuk, bundan dolayı da galeyana geldik. Heyecanımız arttı, tesbihlerimizi, tazimlerimizi, tekbirlerimizi, şükürlerimizi, hamdlerimizi, senalarımızı yükselttik. Yüksek sesle söylüyoruz. Sevincimizdendir ya Rabbi.
Affettiğin için, mağfiretine mazhar kıldığın için. Allah Celle Celaluhu der ki, sadakte ya arşi. Doğru söyledin ey benim yüce arşım. Kad gafertu lehum. Ben ümmeti Muhammed'i gerçekten mağfiretime, affıma, bereketime, rahmetime nail ettim. Rahmetim onlar için gerçekten çok bol yaptım. Hele bir de kıyamet günü. A'dettu li ibadiye salihin ma la aynun ra'at ve la uzunun semi'at ve la hatara ala kalbi beşer. Hele kıyamet günü onlara en büyük sürprizleri hazırladım. Özellikle kıyamet günü ve cennette en yüce nimetlerimi hazırladım. A'dettu li ibadiye salihin, salih kullarıma sürprizler hazırladım. Mala aynun ra'at, hiçbir gözün görmediği, dünyada hiçbir göz öyle bir şey görmemiş. Ve la uzunun semiyat, hiçbir kulak öyle bir anlatım duymamış. Ve la hatara ala kalbi beşer, hiçbir kişinin havsalasının alamayacağı, tasavvur ve tahayyül edemeyeceği güzellikleri, yücelikleri, rahmetimin enginliğini onlar için hazırladım der. Bu kez semavatla birlikte arş daha bir coşar. Lerzeye gelir, heyecana gelir. İşte bu kadar yüce heyecana müminler katılmaz mı? Zaten bütün heyecanlar bizim adımıza değil mi? Bütün bayramlar bizim adımıza değil mi? Cuşu kuruşa gelip kaynamalar hep bizim için değil mi? Sevinçler bizim için, müminlerin durumu için değil mi? Eğer biz coşmazsak, biz kaynamazsak, biz heyecanlanmazsak, biz Kadir Gecesi'ni aramazsak, Peygamberimiz coşmuş, Peygamberimiz heyecana gelmiş. Ne dedi Ayşe annemiz ilk başta söylediğim hadis-i şerifte? Kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yectehidu fil aşril evâhir. Fil aşr, fil aşril evâhir. Son on gece girdiği zaman, Ramazan'ın son on gecesi, Peygamberimiz daha bir heyecanlanır. Tamamen dünyadan elini eteğini çarpıyor. Ma la yectehidu fi gayri, hiç başka zamanda yapmadığı kadar ibadeti taatla Allah'a yönelir. Peygamberimiz bile Allah'ın rahmetini, daha yüce rahmetini, daha yüce rahmetini, daha yüce rahmetini istiyor. Aşk, şevk bunun için ve bize örnek oluyor ve ümmeti içinde çırpınıyor. Eğer ümmeti de kendisi için bir şeyler yapmazsa, eğer çırpınmaz, heyecana gelmezse, bu mübarek günleri, geceleri boşa geçirirse ne kadar kendisine yazık eder değil mi? Rabbim Kadir Gecesi'nden hissemizi çok bol eylesin. Rabbim bizleri de aşklı, şevkli, yuşu kuruşa gelen, sevinçle coşan ve Allah'ın rahmetini uman, azabından da korkup ona sığınan kullarından eylesin. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.